Selamun Aleyküm. Size bir tane kıssa anlatacağım değerli arkadaşlar. Bizim zamanda evlilik böyle güzellik diyor, hoş diyor, güzel bayan diyor. Yani genel olarak bir bayanı seçerken güzellik gözünde seçiyorlar. Şimdi bir gencin evlenme şeklini anlatacağım. Yani evlenme nasıl evlendiğini anlatacağım. Zamanda bir genç Katar'da yedi yıl çalışıyor. Bütün parasını babasına biriktiriyor. Bütün parasını babana gönderiyor. Babası e, babası parasını topluyor ve çocuğun evlenme yaşı geliyor. Çocuk diyor baba bana hep en hayırlısını seçer, en dostunu seçer. Ben babama diyeyim ki bana bir tane kız bulsun. O beni kızı ben de beğenirim demiş. Nasıl babası soruyor, nasıl bir kız istiyorsun? Ya diyor namazın niyazına olsun yeter dedi. Ama sen beğendiğin bir kız olsa ben de beğenirim diyor. Neyse babasına gönderiyor. Babası arıyor ve böyle güzel bir bayan değil. Ama hiç güzel değil. Çok çirkin hatta. Ama namazında, niyazında, doğruyu söz söyle, haram lokma gitmeyen bir bayandır. Diyor ki neyse bu oğlum zaten demiş ki ben güzel değil de bana dinini yakın, namazını bir kız istiyor. Bu kız tam böyledir. Neyse bu kızı alıyor, istiyor. Diyor bu kızı bir tam bulmuşum, oğlum bakacak mısın? Yok gerek yok baba, sen beğenmişsen tamamdır demiş. Babası tamam bunları alıyor, evlendiriyor ve Mısır'a gidiyor. Damat evlendiği kızın yüzünü bile açmamış. Ve bunlar eve gidiyorlar. Ve normal odasına gidiyorlar. Ve ilk kez genç açacakmış yüzünü. Merak ediyor acaba babamın seçtiği kız nasılmış? Güzel mi? Böyle hayalinde çok güzel, çok güzel bir kız düşünüyordu. Ve baktı, yüzünü açtı, ne görsün? Çok, çok, çok çirkin. O kadar çirkin ki erkek büyük bir hayal kırıklığına, düş kırıklığına uğramış. Böyle üzülmüş, üzülmüş, üzülmüş. Ve babam dedi ki babamın bana layık gördüğü kız bu muydu? O kadar sevdiğim babam bana bula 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 bu kızım buldu. Böyle bunun kızı yüzüne söylemiş. Demiş ki benim beklediğim ev değil, daha güzel. Benim hayal kurduğum güzel bir prenses dedi. Ama seni gördüm böyle değil dedi. Kız buna üzüldü. Dedi ki babam demişsin ki nasıl bir kız istiyorsun? Namazında, niyazında, dinine düşkün bir kız istiyorum demişsin. Baban da ona göre beni seçmiş. Şimdi sen niye şikayet ediyorsun? O oğlan diyor ki ama ben yine güzel bir bayan bekliyordum. Neyse bunlar konuşmuyorlar, küsüyorlar. Kız da kırılıyor, erkek de kırılıyor. Ve bunlar gibi uyuyorlar. Tekrar uyandığında erkek uyuyor. Gelin baktı teheccüd namazı zamanı gelmiş. Teheccüd namazı zamanı geldi ve erkeği çağırıyor. Diyor ki kalk, teheccüd namazı zamanı oldu. Şimdi namaz kılalım. Namaz vaktidir demiş.
Erkeği uyandırmış. Erkek demiş sen imam ol ben cemaat olayım. Böyle imam cemaati iki kişi kılalım demiş. Erkek bunu kabul etmiş ve ikisi namaza durmuşlar. Teheccüd namazını kılmışlar. Erkek selamını vermiş ve arkana bakmış ve o an diyor ki yemin ederim dünyada en gör, gördüğüm en güzel en güzel bayan şekliydi. Ve ondan sonra gelini çok sevmiş. Ve bildiğim kadarıyla böyle mutlu huzurlu yaşamışlar. Demek ki şudur. Bizim dediğimiz güzellikmiş, hoş, boş, güzel yapan Allah, çirkin yapan Allah. Sen hangi göze bakmanı önemlidir, hangi niyete bakmanı önemli değildir. Dış güzellik dediğin sadece bir deri parçasıdır. Başka bir şey değildir. En doğru, Peygamberimiz demiş ki en doğru gelin adayı namazını yazdan, dine düşkün, seni ahirette kurtaran, cennete götüren kadındır. Güzellik değildir. Selametle.